Evet, bir de kıyametin büyük alametlerinden güneşin batıdan doğuşu vardır. İsa aleyhisselam yeryüzünde iken güneş batıdan doğacaktır. Artık bunu gören herkes imana gelecek, fakat kıyamet alametleri kesin olarak görüldüğü için bundan sonraki iman makbul olmayacaktır. Resul-i Ekrem buyurdu ki, güneşin battığı vakit yine doğudan doğmak için Allah'tan izin ister. Fakat kendisine verilmez ve batıdan doğar. Evet, bazen arkadaşlar, bazen alimler bu görüşü kabul etmeyip başka türlü yürümektedir. Gerçeği Resul-i Ekrem buyurmuştur. Güneşin battığı vakit yine doğudan doğmak için Allah'tan izin ister. Fakat kendisine verilmez ve ondandır batıdan doğacaktır. <clears throat> Hatta güneş üç gün geçiktikten sonra doğacaktır. Gece ibadet edenler bunun farkına varıp tevbe ve istiğfar ederler. Güneş batıdan doğup tam zeval yerine geldiği vakit ay da aynı yere gelmiş olacak ve orada ay ile güneş tutulması olacaktır. Bir süre sonra açılacak ve yine batıdan batacaktır. Ve sonra eskisi gibi doğudan doğup batıdan batacaktır. Ancak bundan sonra tevbe kapısı kapanmış olacaktır. Güneş batıdan doğduktan sonra yeryüzünde insanlar bir rivayete göre yüz yirmi yıl kalacaklardır.